Evet, hayırlı sabahlar. dokuz Mayıs iki bin on yedi'de sahabe efendilerimizin huzurunda İstanbul şehir surlarının tam dibindeyiz. İstanbul'da Emevi ordusuyla birlikte yaklaşık olarak bir rivayete göre bin küsür sahabenin buraya gelip burayı fethetmek için burada şehit düştükleri söylenmekte. Bunlardan bizim bildiğimiz en önemli olanı Eba Eyyub el Ensari Hazretlerimiz radıyallahu anh ve Ebu Şeybetül Hudri, yani Peygamber Efendimiz'in süt kardeşi diye geçen mübarek sahabe. Tabii şimdi bu hazirede, yani surların dibinde birçok sahabenin gömüldüğü veyahut makamlarının burada olduğu söylenmekte. İşte Ka'b bin Malik Hazretleri, Ebu Derda Hazretleri, Hamidullah el Ensari Hazretleri, Ahmet el Ensari Hazretleri gibi, Hazreti Hafir radıyallahu anh gibi, Hazreti Amir radıyallahu anh gibi birçok sahabe efendimizden bahsedilmekte. Yani kendileri zamanında hadis-i şerife nail olabilmek için buralara geliyorlar ve buralarda surun dibinde şehit oldukları söyleniyor. Evet, Allah onlardan razı olsun ve tabii fetih Fatih Sultan Mehmet'e nasip oluyor. Fakat bu mübareklerin de kabirlerinin bulunmasında, makamlarının bulunmasında genellikle Fatih Sultan Mehmet, Allah razı olsun, çok etkili oluyor. Yaklaşık birçok sahabenin kabrinin bulunmasında, makamlarının bulunmasında kendisi görev yapıyor.